Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Sağ ol oğlum be.
Abi benim kafama bir soru takıldı. Yani şimdi bunu soracağım ama YouTube'daki abilerim, ablalarım da bilsin istedim.
Video mu çekiyor?
Aynen.
Gerek yok ki oğlum ya aslında.
Sen de boş ver. Benim kafamda bir şey var. Şimdi biz bu işi yapıyoruz baba. Çadırı doldurmuşuz baştan sona kadar. Solucan işi yapıyoruz.
Evet.
Ne gereği var da keçi işine başladık? Hani günlerdir bunun gayreti içindeyiz. Hani bayram görmedik, seyran görmedik, tatil görmedik. Gece gündüz bu işe şey yapıyoruz. Hazırlık yapıyoruz. Sebebi ne baba bunun?
Vallahi oğlum, selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Bayramımız tekrar mübarek olsun. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bir zamanda hani bir 5 yıl öncesi bir şey konuştum ya. Bir dönüş yapacağız. Dönüş safhası yapacağız. Ürettiğimiz mallardan mesela biz hayvan gübresi kullanıyoruz ya şimdi. Mesela inek alsam inek çok riskli. Şu anda ineğe bakmak mümkün diye biliyorsun. Ama keçinin gübresi de çok kıymetli. Keçi gübresi kıymetli olduğu için ben bir zamanlarında bayağı bir arge çalışması yaptım açıkçası. Bu arge çalışmalarında keçi sütü gübresini inek gübresini karıştırdığımda gübrenin organik değer içindeki bakteri sayısı çok kuvvetliydi. Ve keçi gübresi kullanıyorduk. Keçi gübresi inek gübresine göre 4 kat daha fazla arttı. Yani neredeyse kilosunu 3-4 liradan alacağız hale geldi. Biz bunu biliyorsun 2 senede bu oluşumu yapınca değil 2 sene boyunca emek veriyoruz. Ben de bunu düşündüm. Şimdi şöyle bir ortam var. Ya dedim benim ortamım var, alanım var. Ben biliyorsun 5 yıl öncesi bu hayvancılığı da yapacaktım. Ama mevzu neydi? Mevzu solucan gübresini zirve yapalım, tavan yapalım. Yok dediğimiz gün başlayalım diye ben sürekli söylüyordum hepinize işte. Ve ben bu sene o gün geldi. Sağ olsun bir kardeşimizin bir de bize destek çıktı. Ortak oldu bizimle. Yarı yarıya ortak oldu. Bu imkanları da kaçırmak istemedim açıkçası. Şimdi ben 40-50 geçiğine başlayacaktım. 40-50 geçilik başlayacak bir imkanımız vardı. Ortağı bulunca şimdi ortak 1 milyon liraya geçkin para harcayacak. 1 milyon 200 bin liraya yakın para harcayacak. Biz 100 bin liralık bir parayla başlayacaktık işin gerçeği. Ama ortağı da bulunca açıkçası başlamakta karlı. Şimdi benim konumumdaki bir insana, ortamdaki bir insana, Türkiye'deki bir insana, yani yurt dışından bir insan böyle bütün malzemeleri alsa, bütün her şeyi alsa, yağmur gibi parayı alırsa kim kabul etmez oğlum açıkçası. Bir de bildiğimiz iş. Benim de bir de hayalim vardı açıkçası. Bunu ikisini birleştirince çok güzel bir ortam olacak açıkçası. Şimdi Bazı ağızlardan da çatlak sesler çıkıyor. Telefon açıyorlar, WhatsApp'tan mesaj yazıyorlar. Birkaç yerde de gördüm. Yayın yapmışlar. Yeni Dünya Organik solucan gübre işini beceremeyince tekrar başka işe, bok işine devam ediyor. Ama keçi işine başlıyor. Milleti şöyle yaptı, böyle yaptı, kandırdı, mandırdı. Parayı çuvalladı, ondan sonra geçişine başlıyor diyorlar. Çatlak sesler de çıkmaya başladı açıkçası. Onlar benim umurumda değil. Ben şu anda senin telefon çektiğimde bile haberim yoktu açıkçası. Telefon da yanımda değil. Ne zaman aldım onu da bilmiyorum.
İçeride buldum.
Yani mantıken düşünecek olsak oğlum ben bu solucan gübresini 5-6 yıl boyunca çok büyük mücadeleler verdim biliyorsun. 2 yıldır da burada kalıyorum. Ben bir iflasdan çıktım. Az bir hepiniz hatırlıyorsunuz o olayları, yaşadığımız olayları. Bu işine de ben hayata gülümsemeyi öğrendim. Elimizdeki gübremiz bu gübre şurası biliyorsun. Kalan gübremiz bir 4-5 ton eledik müşterimize hazırlamak için işte. Kalan gübremiz şurası. Allah'a şükürler olsun bak. Buraya biz zamanında 1 milyon lira para harcadık. Bunlara bir sürü düzen yaptık. Bunların parası tüm nereden geldi? Solucan gübresinden geldi değil mi?
Aynen.
Biliyorsun. Ben bu güzel ortamı hazırlamış kana YouTube'da da 17 bin küsur abonemiz olmuş. 17 bin aboneye çıkmışız. Ben bu abonelerimle bu yola devam ediyorum. Ben bırakır mıyım bu işi açıkçası? Mümkün de bırakmam. Bu çatlak sesler için konuşuyorum yani sevgili abonelerim. Bazı ağızlardan cırt cırt sesler çıkmaya başladı. Nuh beceremedi solucan gübre işini de malcılığa başladı diye. Öyle bir şey yok güzel kardeşlerim. Ben o kadar çok seviyorum ki bu işimi. 2 güne bir mama atıyoruz böyle açıkçası. Solucan sayısını bu çadırda çok aşırı derecede yoğunlaştım. Herhalde şöyle barnağımı soktuğumda aldığımda bir 400-500 solucan gelecek kadar solucan var. Yani solucan yataklardan nefes alamayacak kadar solucan çoğaldı. Her iki güne de bir mama atıyorum. Şu anda 3. arabam bu arabayla. Herhalde bir 20 araba atarım bugün inşallah fırsatım olursa eğer. Yani öyle bir yoğun ortam var, öyle bir güzel gelirim olduktan sonra ben hayvancılığı da bırakmam. Hayvancılığa da başlamamın sebebi şimdi o da bir ticaret, ayrıyeten ticaret ve bizim konumumuza, o iklim ve şartlarımıza, düzenimize uyduğu için ve de birkaç insana da ekmek kapısı açmak için ve halka hizmet etmek için güzel bir iş bence. Şu anda bu dönemde yapılması gereken solucan gübresinden sonra, solucan gübresi bir numara. Solucan gübresinden sonra yapılması gereken küçükbaş üreticiliğine ben sıcak gözle bakıyorum açıkçası. <coughs> Tabii solucan gübresinde risk sıfır. Hayvancılıkta risk var mı? Çok fazla risk var. Tabii onu da emek harcaman gerekiyor açıkçası.
Onu da yapacağız Allah izin verirse. Bir çobanımızı da ayarladık gibi sayılır işin gerçeği. Bugün yarın malzemelerini, yemlerini de getireceğiz. Daha da gideceğiz gerçi de. Biraz da yonca, yulaf şunlar bunları da getirttireceğiz. Bayağı bir iş yaptık çadırın içinde. 10-15 gündür uğraşıyoruz. Allah'ın izniyle de pazartesi, salı günü de büyük ihtimal pazartesi Karaman'da olacak mallarımız. O zaman da malları da gösteririm zaten. Hani oğlum durum bundan ibaret. Bir de ben şöyle bir şey var. Ben çalışmayı çok severim açıkçası. Ben Allah'a ne diye dua ettim zamanında. Allah'ım dedim. Bana dedim başımı kaşıyacak vakit verme. Bana iş ver. Ben hep çalışayım. Hiç oyalanacak boş zamanım olmasın diye bir zamanda dua ettim oğlum. 6-7 yıl öncesi biliyorsun. Allah da benim dualarımı kabul etti. Şu anda başımı kaşıyacak vakit de bulamıyorum. Ondan sonra bir aileye, akrabayı ziyaret etmeye gidecek bayramda bile bulamam. Bir anamın babamın bayramladım biliyorsun sen de. Ondan sonra bayramın birinci günü geldim, çalışmaya başladım. Şimdi buradaki işin biliyorsun. Melih'ine Melike'ye de göster şöyle. Bak benim küçücük çocuklarım bile temizlik yapıyorlar şu anda, çalışıyorlar. Hanım da burada. Yani hepimiz çalışıyoruz oğlum. Hani şimdi şöyle bir durum var. Çalışmayan insanlara bakınca aciz aciz diyen insanlar var ya, bazı iş bulamıyoruz diyen. Onların tötleri çok ağır olduğu için biliyorsun, çalışmayı sevmediği için, iş beğenmedikleri için aciz aciz diye bağırıyorlar. Memleketin her tarafında iş bok gibi kaynıyor biliyorsun. Bok işi yapıyoruz, affedersiniz. Biraz ağzımız bozuk. İş her tarafta kaynıyor. Burada ben şu anda biliyorsun 3 ay geriden gidiyorum işte Miraç. 3 ay geriden gidiyoruz. Daha bağa hiç girmedik biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Çapalama yapacağız, diplerini açacağız. Şimdi bir sürü telergüler çekilecek, bir sürü hazırlıklar yapılacak. Ha Allah bana başımı kaşıyamayacak bir iş imkanı verdi. Şükür Rabbime. Ben de bunu istiyordum zaten. Yani şuraya oturup da yarım saat elime bir 250 gram çekirdek alıp leblebi alıp da çıtır çıtır çitlemeyi hiç sevmiyorum ben. Ondan sonra bir yerde oturup da kayfede köşede şurada burada oturup da sohbet etmeye, boş laflar yani, özür dilerim yanlış anlamayın. Boş muhabbet etmeyi de sevmiyorum. Ondan sonra kenarda köşede iş yapmayıp da boş insanları hiç sevmiyorum açıkçası. Tembel insandan nefret ediyorum. Ve bu dağın başında 2 senedir buradayım. Kendimi görüyorum çalışaraktan. Hani boş insanları da görmek istemiyorum açıkçası. Allah'ım istediğimi verdi oğlum. Ne diyeyim başka? Hani diyeceklerim bu kadar.
Anladım baba.
Bir soracağın soru varsa ver. Hemen devam edelim işimize. Var mı aklında bir şey?
Yok baba. Aldım hepsini cevap.
Soru soracak fırsat bile vermedim değil mi oğlum?
Aynen baba.
<laughs> Güzel kardeşlerim. Madem oğlan böyle bir video hazırlamış. Bir başlığını ne koyacağım diye düşüneyim. Ondan sonra başlığını da koyayım, yayına sokayım. Allah'a emanet olun. Biliyorsunuz ben harıl harıl çalışıyorum. Şimdi 10 dakika zaman geçti. Şimdi boşaldırdım bunu. Ama madem çocuk yapmış, gönlü istemiş. Gönlü istemiş. Biz de onun kalbini kırmamak için bir şeyler konuştuk. Ha, şöyle de bir şey söyleyeyim güzel kardeşlerim. Kapatacaktım aslında.
Şimdi bu hayvancılık büyükbaş kesinlikle ben şu anda tercih etmediğim bir şey. Küçükbaş nasıl söyleyeyim size, etinden, sütünden, peynirinden, tereyağından yararlanacak bir hayvan. Çünkü süt demek yaşam demek biliyorsunuz. Hani onun için bir üretkenlik. Yani işimizin gereği biz solucan gübresi üretiyoruz. İşimizin gereği üretkenlik çok güzel olduğu için. Bakın üretkenlik çok güzel olduğu için ben bu işe tercih ettim. Ben şöyle bir şey de yapabilirdim. Arsa alırdım, tarla alırdım, araba alırdım, araba satardım. İnternetten alışveriş yapar, satış yapardım. Onlar bana uymuyor güzel kardeşlerim. Ben üretmeyi çok seviyorum. Bu da aynen olduğu gibi keçi işi de üretmeye çok güzel olduğu için onun için tercih ettim güzel kardeşlerim. Bunu da bilin. Ben kesinlikle bu solucan gübre işini ölünceye dek asla vazgeçmeyeceğim. Bunu da bilin. Oğlum var mı diyeceğim oğlum?
Abilerim, ablalarımın bayramlarını kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Sana da kolay gelsin baba.
Haydi oğlum sağ ol. Görüşmek üzere.